Çocuklar ben biraz markete gideyim, alışveriş yapayım. Evde sebze kalmamış, meyve kalmamış. Marketçi bey, ben buradan bir şeyler almak istiyorum. Alabilir miyim?
Hiçbirisini alamaz.
Neden?
Çünkü bunların bütün hepsi bozuk.
Bozuk mu? İnanmıyorum. Ama o zaman neden satıyorsunuz?
Satmıyorum işte, söylüyorum.
Aa, ben bakabilir miyim peki taze mi bayat mı? Tamam bakayım ben. Bakayım bakalım kırmızı biber nasılmış? Ay evet bu çok bayat. Çok kötü baksana bozulmuş bu. Peki neden hala satışta? Bunu ayırın kenara, satılmasın. Başkaları da almasın. Peki yumurtalar bozuk mu? Yumurtaya çok ihtiyacım var.
Bir tanesi bozuk değil.
Bir tanesi mi bozuk değil? Tamam o zaman hepsini alayım ben.
Ben size ananas satacağım. Ananas çok güzel.
Ananas mı güzel? Tamam çok zaten seviyorum ananası ben. Aa bakayım gerçekten çok güzel tazeymiş. Aa ben balık almak istiyorum. Balık var mı? Heh, tamam pullarını biraz soyar mısınız balığın benim için?
Evet.
Ben çünkü pullu balığı eve götüremem. Hı, öyle öyle evet. Bakayım nasıl yapıyorsunuz? Oo siz bu işi çok iyi biliyorsunuz ya marketçi bey. Tamam oldu o galiba. Onu alabilirim. Sepetime koyar mısınız lütfen? Onlar ne?
Ben bunu kenara
Ha kenara koyuyorsun onları. Ha bana tabakta mı veriyorsunuz balığı? Tamam alayım ben bu balığı böyle tabağımla koyayım sepetime. Tamam. Peki ben balıkla beraber mısırı da çok severim. Mısır ne kadar? Fiyatı ne?
bir.
1 lira mı? Tamam uygunmuş. Buradan bir tane en iyisini seçmem lazım. Bir sürü mısır var.
En iyisi bu çünkü bu çok büyük.
Tamam onu o zaman koyalım sepetimize. Tamam. Peki başka ne alsam? Aa ben çilek çok severim. Var mı 1 kilo çilek?
Bir tık
Bir tane mi? Aa başkaları mı aldı yoksa siz mi yediniz çilekleri?
başkaları aldı.
Öyle mi? Tamam olsun onu alayım o zaman. Yine de yeter o bana. Reçel istiyorum. Peki bir de reçeliniz var mı? O domates sosu. Ben domates sosu. Aa yok yok bu çilek reçeliymiş. Tamam. Çilek reçeli olur. Bunu da alıyorum. Sepetime koyuyorum. Başka ne alsam acaba? Aa rengarenk üzümleriniz var. Bunlar da bayat mı?
Şu yeşil, şu yeşiller bayat değil.
O zaman ben yeşilleri alayım. Hepsini alabilir miyim peki? Alıyorum hepsini. Kaç lira ki? Kilosu kaça?
5.
5 mi? Tamam alıyorum.
Kilosu 5.
Tamam kilosu 5 liraysa alıyorum. Aa bu ne meyvesi? Hiç görmedim ben böyle bir meyve. Ne meyvesi bu?
<laughs> Ne sattığınızı bilmiyor musunuz Manav Bey? <laughs> O yıldız meyvesi galiba.
Evet.
O zaman boş ver onu koyalım, o pahalıdır ya. Bu bizim ülkemizde yetişmiyor, o yüzden pahalıdır o.
Ay o pahalı değil.
Ne kadar?
Hiç.
3 mü? Aa, çok ucuz. Tamam tamam. Tadına bakayım ben de, böyle değişik meyveleri çok severim. Aldım koydum.
Bak brokoli de var.
Brokoli mi? Brokoli mi evde vardı, almayacağım. Başka bir şey almalıyım. Aa, pasta. Çok severim. Bir dilim pasta alabilir miyim?
Evet.
Peki burada yiyebilir miyim?
Evde.
Evde mi yemeliyim? Neden?
Çünkü buraya bulaşırsa
Ha, bulaşır, doğru. Markette tabii pasta yenmez. O zaman bana bir dilim verebilir misiniz lütfen? Sepetim çok doldu ama ya düşerse? Ne yaparız?
hiçbir şey. Ama tabak yok ki daha.
Tabak yok. O zaman ben almıyorum ya, onu vazgeçtim. Patates kızartması alayım o zaman. Çünkü patates kızartmasına tabağa gerek yok. Böyle alabilirim. Koyuyorum sepetime patates kızartmasını da. Tamam, benim alışverişim yaptım. Bunlar da başkalarına kalsın. Çok fazla evlerimize alıp doldurmayalım. Sonra bozulur değil mi evimizde? Size parasını vereyim, ödemesini yapayım.
50 para mı?
50 para veriyorum size. Yeter mi?
Evet.
Tamam. Ben şimdi gidiyorum o zaman. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Ben de size vereyim.
Para üstü mü veriyorsunuz bana? Tamam. Bay bay.
Bay bay.